Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Honaz Belediye Başkanım, kıymetli Cumhuriyet Halk Partimizin kıymetli il yöneticileri, Sayın Meclis üyelerim, kıymetli muhtarlarım, Honaz Belediyesi'nin emektar personelleri, çalışanları ve bizi her defasında kendimizi evimizde hissettiren kıymet, kıymetli Honazlı hemşehrilerim, hepiniz Honaz Belediye Başkanımız Sayın Yüksel Kepenek'in bir üreticiyi destekleme projesinde daha burada buluştuk. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, az sonra üreten kadınlarımızı destekleyecek Gebe Sakız Koyunu dağıtımının birinci etap dağıtım törenini gerçekleştireceğiz. Ama öncesinde hepinizi ülkemizin kurucusu, Cumhuriyetimizin kurucusu, büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, bütün şehitlerimizin huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak kalemi milletimin. Çok teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirlerimiz, programımıza az sonra geçeceğiz ama öncesinde bir komisyon oluşturduk. Bu komisyon üyelerimizi ben sizler huzurunda davet etmek istiyorum. Komisyon başkanımız, aynı zamanda Honaz Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Mustafa Buran'ı hemen kendileri için ayrılmış yerlere rica ediyorum. Aynı zamanda yine komisyonumuzda yer alan meclis üyemiz Sayın Mustafa Ayaz, sizi de komisyonda sizler için ayırttığımız yerlere alabilirsek, hemen arka bu taraftan dolanabilirsek. Evet, yine bir başka komisyon üyemiz de Honaz Belediye Meclis üyemiz Sayın Murat Kuru, sizi de komisyondaki yerinize davet ediyorum. Ve Mali Hizmetler Müdür Vekilimiz Sayın Ramazan Karaman, sizleri de komisyondaki yerinize alabilirsek çekilişimize ve kuramıza başlayacağız. Dilerseniz birazdan programımızdan bahsedelim. Görmüş olduğunuz gibi iki ayrı fanusumuz var. Bunlardan birisi kadın üreticilerimizin başvuran, kriterleri tutturan ve başvurusu kabul edilen kadın üreticilerimizin isimleri yazıyor. Ve yanında da hemen kenarda görmüş olduğunuz gibi gebe koyunlarımız orada. Ee, yandaki fanusta da koyunların küpe numaralarının son iki hanesi yer alıyor.
Burada çekilişimizi yapacağız, isimleri söyleyeceğiz ve isimler her gelen kendi nasibini, kendi gebe koyununu, sakız koyununu almış olacak. O yüzden e, tamamen açık, şeffaf komisyonumuzun, misafirlerimizin ve protokolümüzün karşısında böyle bir çekilişi gerçekleştireceğiz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şimdi dedik ya hani biz buraya onlarca defa geldik, onlarca kez geldik. Çünkü Honaz'da bitmiyor, bitmiyor, açılış bitmiyor, proje bitmiyor, hiçbir şey bitmiyor. Honaz'da her şeyi çok güzel yapan, Honaz'ı huzurun adresi haline getiren birçok ilki güzel memleketimiz Honaz'la tanıştıran ve bugün de kadın üreticilerimizi destekleyen bu önemli projenin mimarı Honaz Belediye Başkanımız Sayın Yüksel Kepenek'i hem sizleri selamlamak hem de projelerimizi anlatmak üzere sahneye davet ediyorum.
Evet, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İl Yönetimim, İlçe Başkanım, Meclis Üyelerim, Gençlik Kolları Başkanım, muhtarlarım, şöyle baktığımda çok kıymetli çiftçi kardeşlerim, Honazlı hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün Honaz Belediyesi bir ilki gerçekleştiriyor. Kadın üreticilerimizi hem desteklemek, hem onların ekonomik hayatta yerlerini daha da güçlü hale getirmek, hem aile ekonomisine katkı sağlamak, kendi, hem de kendi ayaklarında durabilecekleri bir uğraş alanı oluşturabilmek için onlara gebe, damızlık koyun veriyoruz. Bu ne demek? Bu aynı zamanda ülkemizde her yıl azalan koyun sayısının aslında bir anlamda yerel yönetimlerce de desteklendiğinde yine eski sayılarına ulaşmak için bir proje başlangıcı. Şöyle söyleyebilirim, iki bin yirmi iki yılında kırk altı milyon koyun varken ülkemizde bugün kırk iki milyon koyunumuz var. Yani dört milyon azalmışız. Önümüzdeki yıl bu azalış bu haliyle devam edecek olursa yaklaşık otuz sekiz belki de otuz yedi milyon lira düşecek. Yani bir süre sonra biz belki Afganistan'ın, Pakistan'ın, belki Moğolistan'ın koyunlarını ülkemize ithal etmek zorunda kalacağız. Oysa Anadolu'muz, bizim topraklarımız koyun yetiştiriciliği için hem kültürümüz hem de topraklarımız şu koyun seslerinin geldiği bu güzel ülke, Yörük halkının, Yörüklerin oluşturduğu bu Anadolu coğrafyası bir anlamda tüketen topluma dönüşmüş olacak. İşte bu nedenle biz bir projeye bir başlangıç yaptık. Üç etaptan oluşuyor projemiz. Birinci etapta otuz koyuna kadar olanlar, e, ikinci etapta doksan koyuna kadar olanlar, üçüncü etapta da doksan koyundan fazla olanlar bir e, koyun alacaklar. Daha sonraki yıllarda bu projeyi destekleyeceğiz. Kadın üreticilerimiz arttıkça koyun sayımız da artacak ve böylece aslında ilçemizde hayvancılığa bir anlamda nefes aldırmış olacağız.
Bu aslında Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin tarıma nasıl yaklaştığının, nasıl baktığının da küçük bir göstergesi. Bu nedenle ben başta Büyükşehir Belediye Başkanım olmak üzere Büyükşehir Belediyelerinin hayvancılık ve tarıma verdikleri yoğun destek için teşekkür ediyorum. Ona da kocaman bir alkış rica ediyorum sizden. Evet, biraz önce söylediğim gibi yılda yaklaşık yüzde altı ile yüzde sekiz arasında bir azalma var hayvancılıkta. Bu aslında girdilerin pahalanmasından ve ürettiğimiz ürünlerin ne kadar değersizleştiğinden kaynaklanan bir durum. Bunu tersine döndürmek zorundayız. Bakın, bu ülke Sudan'da toprak kiraladı. Bu ülke başka ülkelerde tarım yapma gayreti içine girdi. Harcadığımız milyarlarca dolar parayı biz kendi çiftçimize vermiş olsaydık, o çiftçimiz bugün gerçekten bu ülkenin üreten toplumunun aslında en önemli unsuru olurdu. Ama şunu da söyleyebilirsiniz, üretiyoruz da ne oluyor? Tarlada kalıyor, para etmiyor. İşte, e, maalesef ta-, ürettiğimiz ürün tarlada kalıyor. bir liraya, iki liraya kavun karpuz satıyoruz. Meyve para etmiyor, sebze para etmiyor, hiçbir şey para etmiyor. Ve böylece tarımdan yavaş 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 kente doğru bir göç başlıyor. Aslında kentler bugün Ho-, e, Denizli'yi şöyle bir düşünün. üç yüz elli bin nüfusu olan Pamukkale, üç yüz elli bin nüfusu olan Merkez Efendi. Ve toplam diğer ilçelerin, kalan bütün ilçelerin nüfusu bir ilçe kadar yapmıyor. Bu bizim köyden kente göçün ne kadar vahşice olduğunu, ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. İşte biz bunu tersine döndürmek zorundayız. Bunu başarabilirsek, tersine göçü destekleyebilirsek, hayvancılığı ve tarımı destekleyebilirsek aslında ülkede de aynı zamanda işsizlik, aynı zamanda kentin o varoşları dediğimiz, kentin o çeperlerinde oluşan o kent görünümlü köyleri de yavaş yavaş köylerimize tekrar getir-, geri getiririz. Bakın bir Karaçay örneği var. Karaçay'ın Sayın Başkanım nüfusu şu anda dört bin civarında. Yaz döneminde. Herkes aslında köyünde yaşamak istiyor, köyüne gelmek istiyor. Ama işsizlik ve diğer nedenlerle maalesef tekrar kış aylarında kent merkezine dönüyor. Bu bir anlamda ülkenin ekonomisinin de demografik yapısının da sosyolojisinin de ne kadar bozulduğunun bir göstergesi. Biz o nedenle Honaz'ı gelecekte yüz binin nüfuslara çıkarmak için bu projeleri destekliyoruz, desteklemek zorundayız. Çünkü biz köyden kente göçü azaltıp tam tersi kentten göçe, göçe yani tersine göç dediğimiz bir sosyolojik yapıyla karşı karşıya bırakmak zorundayız. Bunu başaramazsak bir ailede yedi sekiz kişinin yaşadığı o Sevindik gibi işte e, varoş e, dediğimiz kıyı mahallelerimizde e, biraz daha e, sosyolojik açıdan dar gelirli mahallelerde bir ailenin içinde bir kişinin kazandığı on yedi bin lirayla on sekiz bin lirayla yedi kişi sekiz kişi yaşamak zorunda kalacak. İşte bunu önleyebilmek için bu projeleri destekleyeceğiz ve ülkenin hem milli gelirine katkıda bulunacağız hem de mutluluğa ortak olacağız. Evet, sözümü fazla uzatmayacağım. Biz üreticinin yanındayız. Daha dün karpuz dağıttık. Köylümüzün ürettiği karpuzu köylümüzle, mahallelerimizle buluşturduk. Buna da devam edeceğiz. Domatesimizi dağıtacağız gerekirse. Gerekirse koyunlarımızı dağıtacağız. Yem geldi bugün, yoncalarımız geldi, yemlerimiz geldi. Yani şunu söyleyebilirim. Çiftçi nerede ihtiyaç duyarsa Honaz Belediyesi hep onların yanında olacak. Üretmeye inatla devam edeceğiz. İnatla çiftçi yalnız bırakılsa da biz Cumhuriyet Halk Partili dört yüz on bir belediye başkanı olarak, ilçe yönetimleri olarak hep onların yanında olacağız ve bu toplumun tutkalı, bu toplumun barışı ve huzuru oluşturduğu Cumhuriyet Halk Partili ilçe ve illeri artırmaya devam edeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum. Hepinize bol, bereketli, huzurlu günler diliyorum. Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Üreten Honaz'ın mimarı Honaz Belediye Başkanımız Sayın Yüksel Kepenek'e çok teşekkür ediyoruz. Evet, kendisi de söylediği gibi bütün açılışlarımızda, bütün üreten projelerimizin hiçbirinde ne Cumhuriyet Halk Partisi Honaz İlçe Başkanımız ne de Cumhuriyet Halk Partisi Denizli İl Başkanlığımız, İl Örgütümüz bizleri bir an olsun bile yalnız bırakmadılar. Kendilerine de çok teşekkür ediyoruz bir kez daha. Ve evet kıymetli misafirlerimiz, Denizli'nin dört bir yanında nerede bir sorun varsa çözüm biziz diyen, eğitimden sağlığa, tarımdan spora, bütün kentin dört bir yanında değişimi başlatan halkın başkanı, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bülent Nuri Çavuşoğlu'nu da sizleri selamlamak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Evet. Dışarıdan az geliyordu bunun sesi de yaklaşınca çoğalıyormuş. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Nasılsınız? Her zamanki gibi yine bir Honaz klasiğinde Sayın Başkanım bizleri buluşturdu. Ben il başkanı iken de gelmekten yorulmuştum. Büyükşehir Belediye Başkanı olduk. Yine gelmeye devam ediyoruz ki Sayın Başkanım üretenle beraber olmaktan, kendine güvenen bir kent yaratma arzusundan ne dün ne bugün ne de yarın vazgeçmeyecek, vazgeçmeyeceği görünüyor. Bu anlamda da bu yapmış olduğu hizmetler ve bugün bizi bir araya getirmesi nedeniyle de kendisine yürekten teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Her zaman olduğu gibi, her yerde söylediğimiz gibi gerçekten bizim bir tek arzumuz ve hayalimiz var. Biz üreten insanların yanında olan bir Denizli yaratmak, biz üreten insanların mutlu olduğu bir Denizli yaratmak, bir Honaz yaratmaktan başka hiçbir gayemiz yok. Çünkü üretimin olmadığı yerde yaşamımızın da imkanının olmadığını bizler biliyoruz. Bugün Sayın Başkanımın bu başlatmış olduğu yolculuk, emin olun birlikte daha güzel yerlere ulaştıracağız. Biraz önce sohbet ederken Sayın Başkanım dedi ki biz koyunları veriyoruz başkanım, bunların bir de yıkanmaya ihtiyacı olur dedi. O anlamda da Büyükşehir Belediyesi olarak da bir koyun yıkama makinesi göndereceğiz ilçenize. Umarım ki sizlere de bu anlamda faydası olur. Onun dışında bir tane de bu gübreleri dağıtmak için bir makine de istediler. Buraya gelmekle karlı mı çıktık, zararlı mı bilmiyorum ama üreticinin ihtiyacı olan her şeyi bizler büyükşehir olarak seferber edeceğiz. O anlamda bir de gübre makinesi de göndereceğiz Sayın Başkanım sizlere. Umarız çiftçimiz, üreticimiz bu anlamda mutluluklarını büyüten bir Denizli'yi birlikte yaratırız. Bu çerçeve içerisinde birçok şeyi başaracağız arkadaşlar. Mesela büyükbaş hayvancılık konusunda da desteklerimiz olacak. Küçük başlarda desteklerimiz olacak. Daha önceden söylediğimiz gibi gebe düve desteğimiz olacak. Üretmek isteyen, tarımla iştigal edenlerle ilgili gübre desteklerimiz başlayacak. Bunlarla ilgili hepsinin kararlarını alıyoruz. Hepsini yaşama geçireceğiz. Siz yeter ki üretmek isteyin. Bizler gece gündüz sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Gebe düve desteğiyle ilgili sistemimiz çalışmaya başladı. Özellikle bu anlamda kentten geriye doğru göçmek isteyenlerle bir çalışma yapmayı düşünüyoruz. Yani çocuklarınızın sizden hasrette, gurbette kalmalarının önünü geçecek sistem kuracağız. Bu anlamda hep beraber güzel şeyler başaracağımıza ben inanıyorum. Bu güzel etkinliğimiz, bu güzel paylaşımlarımız ve dayanışmamızın her geçen gün daha çok artacağına emin olabilirsiniz. Bu şehri asla ve asla ranta ve rantiyeciye teslim etmeyeceğiz. Bu şehirde yaşayanların en ufak kuruşunu kendi namusumuz gibi sahip çıkacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Harama kimseye el uzattırmayacağız. Yetimin, fakirin, fukaranın hakkını kimsenin boğazından geçmesine de müsaade etmeyeceğiz. Bu anlamda bu yolculuğumuzu daha keyifli ve daha güzel günlerde buluşturmak dileğiyle hep beraber ben diyebilen değil biz diyebilen büyük bir Denizli'yi beraber yaratmak için Başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği çizgiden ve Cumhuriyet'ten ayrılmadan birlikte güzel şeyler başarmak dileğiyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Evet, Sayın Başkanımız da buradayken bereketli olsun deyip ilk kurayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bülent Nuri Çavuşoğlu ve Honaz Belediye Başkanımız Sayın Yüksel Kepenek'i ikisiyle birlikte alabilirsek ilk kurayı birlikte çekelim. Evet. Honaz Belediye Başkanımız Sayın Yüksel Kepenek ismi bizlere anons edecek. İsim kısmını çekti kendileri. Ben mikrofonu getirdim Sayın Başkanım.
Yeşim Abacı.
Evet, Yeşim Abacı burada mı şu anda? Hayırlı uğurlu olsun Yeşim Hanımcığım. Sizi de buraya alabilirsek. Bakalım küpe numaranız hangisi? Hangi koyun sizlerin oldu?
Kaç numara yazıyor? otuz dört numaralı koyun senin. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Sizi de böyle alalım. Bir hatıra fotoğrafı çektirelim hazır burada sahnedeyken. Evet, şimdi çekilişlerimize, kuramıza devam ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Honaz İlçe Başkanı Sayın Ramazan Güngördü'yü de ismimizi belirlemek üzere sahneye davet edebilir miyiz? Hoş geldiniz Sayın Başkan. Evet, isim fanusumuz burada. Sizden bir fanus çekmesinizi ve ardından en alttakini aldık. Evet, ismi de okuyabilirsek.
Serpil Çoban.
Sayın Serpil Çoban, buyurun sizi de sahneye alalım. Serpil Hanım, dilerseniz kendi kaderinizi kendiniz belirleyin. Numaranızı kendiniz seçebilirsiniz. Hadi güzel kızımız seçsin. Çek bakalım bir tane. Evet, ben alabilirim onu. on iki numara. on iki numara Serpil Hanım'ın oldu. Hayırlı uğurlu olsun Serpil Hanımcığım. Evet, çok teşekkür ediyoruz ilçe başkanımıza da. Ve il yönetimimizden bir isimle göz göze geliyor. Cumhuriyet Halk Partisi İl Sekreterimiz Sayın Melike Coşkun'u da isim belirlemek üzere sahneye davet ediyorum.
Fatma Eskin.
Fatma Eskin. Sizi de bu tarafa doğru alabilirsek Fatma Hanımcığım. Evet, Fatma Hanım'ın küpe numarasını buyurun.
Altlardan karıştırarak.
Otuz üç.
otuz üç numara. Peki Fatma Hanım, ben hazır yanımdayken size sorayım. Nasıl, projeyi nasıl buluyorsunuz?
Güzel. Gayet güzel.
Evet, el salladık, teşekkür ettik. Fatma Hanım'a da hayırlı uğurlu olsun. Sayın Melike Coşkun'a da çok teşekkür ediyoruz. Bir hatıra fotoğrafıyla birlikte kendilerine de veda ediyoruz. Evet, kıymetli komisyonumuza, saygıdeğer protokolümüze, çok değerli meclis üyelerimize, muhtarlarımıza ve elbette ki Honaz Belediyesi'nin çok kıymetli emektar çalışanlarına ve bugün burada olan üretimin her anında biz varız diyen, güçlü kadınlarla güçlü Honaz'ı inşa edeceğiz diyen üretici kadınlarımıza bugünkü dağıtım töreni hayırlı uğurlu olsun efendim. Ve üretimin her anında, hemşehrilerinin her zor anında yanında olan Honaz Belediye Başkanımız Sayın Yüksel Kepenek'e de bu güzel organizasyon, bu kıymetli proje için çok teşekkür ediyoruz efendim. Honaz'da bir başka gün, bir başka proje, bir başka etkinlikte buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Şu anki dağıtım törenimizde hayırlı uğurlu olsun. Hoşçakalın. Evet Sayın Başkanım, bugün kadın üreticilerimizi destekleyecek çok önemli bir projeyle Honaz halkıyla iç içeydik. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle hayırlı olsun. Ee, biliyorsunuz bu ülkenin e, üretici kodu hiçbir zaman e, yok olmadı, olmayacak da. Ama onu desteklemek gerekiyor. Yerel yönetimler olarak biz bu konuda özellikle e, köyden kente göçü durdurabilmemiz için e, köyde yaşayan halkın gelir düzeyini artırmak, üretimini artırmak, onlara dokunmak zorundayız. Çünkü değilse kentler çok devasal büyüklüklere ulaşıyor ve orada yoksulluk e, had safhaya çıkıyor. Ulaşım, ardından barınma, ardından eğitim, bir sürü sorun üst üste biniyor ve mutsuz bir aile sosyolojik yapı ortaya çıkıyor. İşte bunu ortadan kaldırabilmenin tek yolu yine Anadolu'da üreten kentler, üreten köyler, mahalleler, üreten kasabalar oluşturmak zorundayız. Biz bunu maalesef es geçtik. Bugün ülkemizde bir yıl önceye göre hayvan sayısında, küçükbaş hayvan sayısında dört milyon gibi bir azalma oluştuysa bu sorumluluğunu, bunun sorumluluğunu hepimiz taşımak zorundayız. İşte biz bu e, düşüncelerle e, özellikle ikili, üçlü yavrulayabilen, e, dörtlü yavrulayabilen sakız koyunlarını e, kadın üreticilerimize hem kadın üreticiyi desteklemek, onları cesaretlendirmek, onların aile ekonomisindeki yerlerini daha da güçlü hale getirmek için böyle bir proje gerçekleştirdik. Projemiz üç etaptan oluşuyor. Birinci etapta otuz baş küçük hayvanı olan, koyunu olan üretici, kadın üreticilerimiz, ardından otuzun üzerinde doksana kadar olanlar, ardından doksandan fazla olan olmak üzere yaklaşık iki yüz elli altı tane üreticimizi koyunla buluşturacağız, yemle buluşturacağız, yoncayla buluşturacağız. Yani bir anlamda üreticiye dokunmak zorundayız. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, dört yüz on bir belediye başkanı Bütün bulunduğu coğrafyalarda, yönettiği coğrafyalarda bu yöntemleri uygulama gayretinde. Biz altıncı yılımızdayız. altı yıldan beri üreticinin hep yanındayız. Gübre desteği, fide desteği, bugün koyun desteği, bir başka gün işte özellikle hayvan gübresiyle ilgili bir projemiz var. Onun desteğiyle hep onların yanında olacağız ve kentlerin o yoğun insan kalabalığından arınarak e, yeniden köylerin yaşanabildiği, yaşanabilir hale geldiği bir ortama dönüştüreceğiz. Yani Anadolu kendi e, o genetik özelliklerine yeniden dönecek ve üreten kentler, belki yetmiş milyon seksen milyon koyunun olduğu, e, insanların hayvancılık ve tarım yapmaktan kaçmadığı bir ülke yaratmak zorundayız. Çünkü ülkemizin nüfusu hızla yüz milyona yaklaşıyor. Dün e, biliyorsunuz yeni bir karar çıktı. on beş yaşın üzerindeki ve elli yaşın altındaki Iraklılara vize serbestisi geldi. Bu e, nüfusa ne kadar etki edecek bilmiyorum ama seksen beş milyon nüfusa artı bir on beş milyon da misafir eklediğimizde birkaç yıl içinde yüz milyonluk bir ülke olacağız. Bu yüz milyonu doyurmak zorundayız. Bu yüz milyonun sofrasına et, sebze, meyve götürmek, ekmek götürmek zorundayız. Bunun için önlemlerimizi şimdiden almak zorundayız. İşte biz Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, belediye başkanları tamamen bu politikalarla ilçelerine, illerine, büyük şehirlerine bu yöntemlerle hizmet ediyor. Ben de bunun bir parçası olmaktan gurur duyuyorum. Şunu söyleyebilirim, biz bu yıl Ee, özellikle konserler ve eğlenceler için ayırabileceğimiz bütçeyi tamamıyla üreten çiftçiye, çiftçinin üretime biraz daha destek olmasına ayırdık. Bundan dolayı kutluyorum benim ekip arkadaşlarımı. Onlardan bu fikir e, tamamen kendi aramızdaki tartışmalardan e, ortaya çıktı. Çünkü dedik ki biz bir saatlik, iki saatlik eğlence hemen unutuluyor ama verdiğimiz bir koyun yavruladığında iki sene sonra, üç sene sonra bir koyun yedi sekiz koyuna ulaştığında, ağılında sekiz on koyun olduğunda, onun kulağında Honaz Belediyesi'nin armağanıdır, Honaz Belediyesi tarafından hibe edilmiştir yazısı orada olduğunda biz biliyoruz ki yerel yönetimin etkisi ve gücü orada daha iyi anlaşılacaktır. Ben bu mantıkla yürüdüğümüz için, bu mantıkla hizmet ettiğimiz için kendi adıma ve ekibim adına e, gurur duyuyorum. Bu halk bizi yalnız bırakmadı. İki seçimden beri ezici farkla seçimleri kazanıyoruz ve kazanmaya devam edeceğiz. Çünkü biz her zaman yoksulun ve üretenin yanındayız.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Honaz halkının refahını ve böylesine önemli anlamlı projelere ev sahipliği yaptınız.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Çekilişte kurada var mıydınız?
Vardık.
Kaç numara çıktı?
yirmi iki çıktı.
Gördünüz mü? Beğendiniz mi?
Yendik. Sağ olun.
Peki proje için neler söylemek istersiniz?
Ne söyleyen gari?
Mutlu oldunuz mu?
<laughs> Oldum oldum.
Daha var mıydı hayvanınız? Üretici misiniz?
Var var.
Kaç tane?
yirmi tane var baya.
yirmi tane. Bununla birlikte yirmi bir oldu. Şimdi bunlar gebe belki de yirmi üç yirmi dörde yükselecek.
Tabii oldu.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Sağ ol, sağ ol.
Jungle.